Aha, merhaba, bu serinin ikinci videosunda tekrardan veri merkezleri hakkında bilgi vereceğim. Web araması çok sayıda makine gerektirir. İnternetin kendisini ziyaret ettiğinizde tüm farklı sitelere hizmet vermek için çok sayıda makine gerektirir. Ancak tüm web'i tarayarak arama dizinleri oluşturma ve ardından arama sorgularında hızlı ve doğru bir şekilde yanıt vermek için makinelerin hazır bulunması süreci çok sayıda makine gerektirir. Son baktığımda Google'ın dünya genelinde milyonlarca makine işlettiğini düşünüyorum ve bu makinelerin çoğu veri merkezleri olarak adlandırılan yerlerde bulunuyor. Yani veri merkezleri binlerce makineyi barındırmak için özel olarak tasarlanmış yapılardır. Aslında oldukça yakınlarda veri merkezleri var ancak bugün sadece kendi departmanımızda bulunan küçük mini veri merkezine bakacağız. Bu U B S C departmanındaki makine odalarından biri ve hadi içeri girip bir bakalım. Tamam, size veri merkezinde bulabileceğiniz tipik bir rafı göstereyim. İşte buna raf deniyor. Böylece dikey bir yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz. Bu rafın içinde birçok küçük bilgisayar var. Bu bilgisayarların her biri tam burada bulunan dikey şeylerden biri. Üzerindeki etikette Dell yazıyor. Bunların her biri bir sunucu ve bunlar tek kullanımlık sunucular olarak biliniyor. Bu yüzden rafların belirli bir depolama alanı sağlama açısından tipik bir stili var. Bir rafta belirli bir sunucu boyutu var. Burada boş bir alan olduğunu görebilirsiniz. Bu bir U veya bir ünite. Ayrıca örneğin bu bilgisayarı iki U ünite olarak da alabilirsiniz. Yani aslında iki katı yüksekliğinde ve bu şekilde satılıyorlar. Böylece herhangi bir yerden sunucu satın alabilir ve bu rafa kurabilirim. Ayrıca güce ihtiyaçları var. Aslında bu muhtemelen veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biri. Peki neden buraya... Ayrıca güce ihtiyaçları var. Aslında bu muhtemelen veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biri. Peki neden burası bu kadar gürültülü? Yukarıya bakarsak tüm gürültüyü yapan şeyin oradaki bir fan olduğunu anlarız. Bu bir soğutma ünitesi. Orada bir tane daha var. Aslında zeminin altında da sürekli havayı dolaştıran başka fanlar var. Çünkü bilgisayarlar özellikle böyle çok sıkı bir şekilde bir araya getirildiklerinde çok fazla ısı üretirler. Bu yüzden veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biri soğutma maliyetini azaltmaya çalışarak veri merkezini enerji açısından verimli hale getirmeye çalışmaktır. Yani makinelere güç sağlamak için belirli bir miktarda enerji harcanır ve ardından soğutmaya harcamanız gereken ekstra enerji vardır. Büyük şirketler soğutma maliyetlerini mümkün olduğunca sınırlayacak şekilde veri merkezi tasarlamakta çok akıllı ve çok iyi hale geldiler. Bunu yapabileceğiniz yollardan biri eğer akıllıysanız veri merkezinizi nereye koyacağınıza karar verebilmektir. Niagara bölgesinde aslında Yahoo tarafından işletilen bazı veri merkezlerimiz var. Peki Yahoo neden veri merkezlerini buraya koymaya karar versin? Bunun birkaç ilginç nedeni var. Birincisi, yakınlarda Niagara şelaleleri var. Bu sayede bu alanda tüm bilgisayarları çalıştırmak için kullanılabilecek nispeten ucuz bir güç kaynağınız var.
İkinci neden muhtemelen duyduğunuz gibi Buffalo'nun uzun bir süre boyunca gerçekten sıcak olan bir yer olmamasıdır. Bu nedenle çevredeki ortam yılın bir büyük bölümünde soğuk ve serinse bu veri merkezlerindeki bilgisayarları ve ekipmanları soğutmak için olduğundan daha az maliyet harcamaktır. Başka yerlerde Facebook'un yeni bir veri merkezi açtığını okudum sanırım. Finlandiya'da aynı sebeplerden dolayı. Soğuk iklim iyi olduğu için bilgisayarların güç ve soğutma maliyetleri azalıyor. Tipik bir veri merkezi yakınında binlerce bilgisayar bulunabilir ve bu nedenle birden fazla kiracıya sahip olabilir. Veri merkezlerinin tasarlamanın zorlukları makineleri serin tutmak, güç sağlamak ve ayrıca veri merkezine yeterli internet bağlantısı sağlamakla ilgilidir. Böylece tüm makineler hızlı bağlantılara sahip olabilir. Teşekkürler.